Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz rahim ağzı ve rahim içerisi polipler, endometriyal polipler. Endometriyal polipler yaygın gördüğümüz ve önem taşıdığı bir hastalıktır. Bunlarla bir nasıl tedavi edeceğiz, nasıl davranacağız, bu hastalıklar olduğunda ne yapacağız, ne kadar önem taşımaktadır, bunları konuşacağız bugün. Polip veya et parçası dediğimiz bunlar rahim ağzında oluşabiliyor. Nedeni belli değil. Rahim içerisinde de oluşabilir. Bir zaman yoktur. Belki bir sene önce, 2 sene önce yoktu. Şimdi gittiğimizde, muayeneye gittiğinizde, bir kadın muayeneye gittiğinde rahim ağzında polip var diyebilirler veya rahim içerisinde polip var diyebilirler. Bu anlama geliyor ki hiç belirti vermemiş. Sadece normal muayenede, kontrol muayenede, rutin muayenede bulunmuş. Ve en yaygın gördüğümüz şekilde bu. Yani çoğu zamanlar hiçbir belirti vermeden kontrol muayenelerde belli oluyor. Ama bazılarda bu polip düzensiz adet kanaması yapar, ara adet kanaması yapar, hatta bazılarda ağrılı adetler yapar ve başka sıkıntılar. Hatta bazılarda çocuk isteği oluyor, gebe kalamıyor. Bunlarda da baktığımızda polip gözükebiliyor. Farklı farklı, dolayısıyla farklı farklı şikayetlerle hasta başvuru yapmış olabilir. Polipler genelde küçük, çok küçük bir et parçasıdır. Rahim ağzında veya özellikle rahim içerisinde olanlar daha da önem taşımaktadır. Çok küçük olabilir, 2 milim kadar bile olabilir veya bazı zamanlar 1 santim, 2 santime kadar da ulaşabiliyor. Ama genelde 1 santimin altında bir polip görüyoruz. Bu polipler küçük olmasına rağmen büyük sorunlar maalesef yaşatıyor. Dediğim gibi en önemli sorun düzensiz adet kanamaları. Adet arası kanaması olabilir. Yani şimdi adet görmüş, temizlenmiş bir kadın, sonra arada lekelenme oluyor. Veya adet kanaması daha uzun sürüyor. Normalde bir adet kanaması 5-6 gün, bir hafta içerisinde bitmesi gerekirken daha da uzun sürmüş oluyor. Veya adet kanamasının miktarı fazla oluyor. Normalde bir kadın en yoğun gününde 2-3 pet kullanması gerekirken endometriyal polip olduğu zaman, rahim içerisinde özellikle polip olduğu zaman bunlar görüyorsun, diyor ki pet yetmiyor, çocuk bezi kullanmak zorunda kalıyorum diyor. Bu kadar oluyor. Veya pıhtı geliyor, parça parça kanamalar oluyor diyor. Bu o zaman fazla adet kanaması ve bunun büyük nedenlerinden de birisi rahim içerisindeki et parçalar veya Poliplerdir. İlk başta da anlattığıma göre polipleri iki gruba ayırıyoruz. Rahim ağzı polipleri ve rahim içerisi polipleri. Rahim ağzı polipleri alttan vajinal muayene yaptığımızda görüyoruz bunları. Bunlar rahim ağzından dışarıya doğru sarkıyorlar. Bunlar da yine kanama yapabilir. Adet kanamasını daha yoğunlaştırabilir ve özellikle ilişki sırasında kanama yapabilir. Bunların çıkarması kolay. Çok ufacık bir, hatta anestezi vermeden bile bunları çıkarabiliriz. Ama ikinci ve daha da fazla önem taşıyan polipler rahimin içerisi, rahimin kavitesinde, rahimin boşluğunda oluşan polipler. Bunlar bize ne sıkıntı yaşatabilir? Biraz evvel anlattım. Çoğu kişilerde hiçbir belirti vermeyebilir. Normal kontrol muayenede görebiliriz. Bazıları da düzensiz adet yapabilir. Bazıları da uzun süren adet kanamalar yapabilir. Bazıları da adet sırasında biraz daha fazla adet ağrısının uyardığını yapabilir. Ve bazıları da bunlar da adetten temizlendikten sonra ve bir sonraki adete girmeden önce kahverengi akıntılar olabilir. Kan mı, kahverengi akıntı mı karışır, öyle bir şey. Özellikle adetten temizlendikten sonra veya bir sonraki adete birkaç gün kala kahverengi akıntılar olduğunda bunlarda rahim içerisi et beni, et parçası veya polipinden şüpheleneceğiz ve bakılması lazım. Diyelim bir kadında polip var. Rahim içerisinde özellikle polip var. Bunu tanı koyduk. Ne yapmalıyız? Şimdi tanı koyduktan sonra bu zaten sıkıntı yaşatıyorsa bunları alınması lazım. Dediğim gibi düzensiz adet kanaması yapıyorsa alınması lazım. Şimdi bazı zamanlar hastalarımız var. Geliyor, biz bakıyoruz. Bu polipi görüyoruz. Bir polip var diyoruz rahim içerisinde. Atıyorum 1 santimlik veya yarım santimlik veya 1,5 santimlik polip var diyoruz. Hasta bize diyor ki hiçbir sıkıntı yaşatmıyor. Adetlerim de düzenli, ağrı da yapmıyor, sıkıntı da yaşamıyor. Çocuk isteğim de zaten yok. Aile planlamasını tamamladık. Çocuk isteğim de yok. Ama yine de biz bunun alınmasını öneriyoruz. Çünkü yüzde yaklaşık 5 civarında, yani az bir ihtimal ama %5'te aslında çok az da bir ihtimal değil bilime gittiğimizde. Bu civarlarda %4-5 civarında kansere doğru gitme ihtimali var veya üzerinde kanser hücreleri oluşma ihtimali var. O yüzden böyle bir polipler gördüğümüzde isterse bulgu versin, isterse bulgu vermesin, isterse sıkıntı yaşasın, isterse yaşatmasın. Bunun alınması gerekiyor. Alınması da nasıl yapılabilir? Bunları genelde histeroskopi dediğimiz bir yöntemle, histeroskopi aletiyle rahim içerisine, vajinal yoldan rahim içerisine giriyoruz ve bunları çıkarıyoruz. Bu alet nasıl bir alet? Çok ince bir kalem kalınlığında bir alettir. Ucunda kamera var. Bu kamerayla biz vajinal yoldan Bir yerde kesi oluşturmadan, dikiş oluşturmadan vajinal yoldan rahim içerisine giriyoruz. Ekranda görüyoruz. Rahim içerisini tamamen görüyoruz. Ve o polipi de görerek bunun üzerinde özel aletler var bu kameralı histeroskopun üzerinde. O aletlerle bu polipi tamamen kökünden alıp çıkarmış oluyoruz. Bu kadar basit. Bir 10 dakika, 15 dakikalık bir işlem. Hastaya zaten çok derin anestezi verilmiyor. Güzel bir anesteziyle, çünkü kısa bir işlem. Bu işlemi yapıyoruz. Tabii hasta bir şey duymuyor anestezi olduğu için, ama derin anestezi de olmadığı için anestezi sıkıntılar da pek fazla yaşanmıyor. Bu hastalar genelde biz bir 2-3 saat sonra anestezini attıktan sonra, kendisine geldikten sonra taburcu ediyoruz, evine gönderiyoruz. Sonra da patolojiye gönderdiğimiz bu parçanın sonucunu değerlendiriyoruz. O yüzden hem tanısı basit, tanısı bir ultrasonla belli olacak, tanı koyacağız. Başka tanı yöntemleri de var. Hani sulu ultrason dediğimiz, ama zaten normal ultrasonda şimdi son zamanlarda gelişen bu cihazlarda zaten neredeyse belli oluyor. O yüzden çok da fazla o sulu ultrasona gerek kalmıyor. Ultrasonda gördüğümüzde ve polipe şüphemiz olduğu zaman histeroskop ile bakıp bu histeroskop cihazıyla çok rahat çıkarıyoruz. Başka bir şikayet bu hastalarda olabilir. Özellikle menopoz sonrası kanamaların bir nedeni de yine de polip olması. Biliyoruz kadınlar normalde 45 yaşla 52-53, en fazla 55 yaş arası menopoza giriyorlar. Menopoz dediğimiz artık adetten kesiliyor, artık adet görmüyor. Bir sene boyunca bir kadın adet görmüyor ise bu yaşlar arası menopoz diyoruz. Menopoza girmişsindir. Menopozdan sonra herhangi bir vajinal kanama, isterse adet kanaması gibi olsun, isterse lekelenme tarzında olsun ya hafif bir kanama olsun, çok önem taşımaktadır. Çünkü özellikle menopozdan sonraki kanamalar bizi korkutur. Acaba rahim içerisinde bir kötüye giden bir değişiklik mi var bu kanama yaptı? Ama bunların bir kısmı da, hepsi bunlar zaten kanser değil menopoz sonrası kanamaların. Bunların çoğu nedenleri var. Hatta çoğu kişilerde incelme kanaması diyoruz. Bazıları da tabii o kötüye giden kanser hücreleri Allah korusun olabilir. Bir kısmında da rahim içerisinde polipler var, benler var. Daha önceden vardı bunlar. Bir sıkıntı yaşatmıyordu. Şimdi sıkıntı yaşatmış. Şimdi inceldiği için kanamaya başlamıştır. Dolayısıyla menopozdan sonraki kanamalarda da nedenlerden birisi rahim içerisindeki polipler. Bunlar özellikle menopozdan sonraki polipler daha da önem taşımaktadır. Çünkü bunlarda o hani biraz evvel söyledim ya, üzerinde kötüye doğru, kansere doğru giden bir hücreler oluşabilir. Bunlarda daha fazla bu ihtimal var. O yüzden özellikle 35 yaş sonrası veya menopoz civarı veya menopozdan sonraki polipler çok çok önem taşımaktadır. Bunları illa almak lazım. Hiçbir sıkıntı yaşatmazsa bile almak lazım. Patolojiye göndermek lazım.
Ve patoloji sonucuna göre tabii değerlendirmek lazım.
Hocam soruları en sonunda söyleyeceğiz. Onu da söyleyelim. Soruların cevaplarını yayınımızın sonunda açıklayacağız sizlere.
Tamam. Tamam. Sorularınızı sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Biz görüyoruz. En sonunda tüm sorulara cevap yazacağız. Cevap vereceğiz. Şimdi polipin konumuza devam edersek, dediğim gibi bazılarda ağrılı adet yapabilir o kanama düzensizliği dışında. Özellikle gençlerde, hani 35-40 yaşın altında, bunlarda çoğu kişilerde çocuk isteği var. Çocuk isteği olan kişilerde biz polip gördük. Yine kontrol muayeneye gelmiş. Herhangi bir şikayeti yok. Çocuk istemi var sadece. Çocuktan önce bir kontrol muayene için geldim diyor. Bir bakıyoruz yine polip görüyoruz. Bunun da yine alınması gerekiyor. Çünkü gençlerde de polip gebe kalmayı zorlaştırabilir, gebe kalmayı engelleyebilir veya gebe kaldıktan sonra düşüşlerin artışına sebep olabilir. O yüzden bu kişilerde de, çocuk isteyen kişilerde de biz rahim içerisindeki polipleri araştırmamız lazım. Varsa gebelikten önce çıkarmamız lazım. Hatta bazılarda tekrarlayan gebelik kayıpları oluyor. Gebe kalıyor 6. 7. 8. 10. haftada düşüş yapıyor ya da kalbi kendinden duruyor ya da kanamayla düşürüyor. Bunlarda 3 kere ve daha fazlası gebe kaybı varsa buna tekrarlayan gebelik kaybı diyoruz. Tekrarlayan gebelik kaybında tabii geniş araştırmalar yapılması lazım. O başka bir konu, onu başka bir canlı yayında anlatacağım. Ancak nedenlerinden de birisi rahim içerisindeki polipler. Dolayısıyla bir kişinin 3 veya daha fazla gebelik kaybı varsa gebe kalmadan önce, bir sonraki gebelikten önce polip açıdan değerlendirilmesi lazım. Rahim içerisine bakılması lazım. Ultrasonda bir bulgu varsa ona yönelik bakılır. Bazı zamanlar bu polipler o kadar küçük ki, dediğim gibi polip 2 milim bile olabilir. 2 milim çok çok küçük bir şey. O yüzden bunu biz ultrasonda görmeyebiliriz. Veya hatta sulu ultrason daha dikkatli ya ultrasona göre. Onda da görmeyebiliriz. O yüzden özellikle şikayet olan hastalarda fazla kanaması var veya tekrarlayan gebelik kayıpları var. Bunları histeroskopiyle rahim içerisine bakmak lazım. Histeroskopiyle baktığımızda ekranda çok büyüterek görüyoruz. En ufak polipi bile görüyoruz. 2 milim olsa bile görüyoruz ve kolay çıkarıyoruz. Dolayısıyla tekrarlayan gebelik kayıpları varsa bunlarda da gebe kalmadan önce poliplerin bakılması, polip açıdan değerlendirilmesi ve gerekirse çıkarılması lazım. Ve dediğim gibi poliplerin hiçbir bulgusu yoksa bile takibi ve tedavisi önemlidir. Bunları iyice araştırmamız lazım. Küçük olmasına rağmen büyük sıkıntılar bize veriyor.
O yüzden sıkıntı vermezse bile ve sıkıntılar varsa zaten alacağız. Sıkıntı vermezse bile o %4-5 civarında kansere doğru gitmesi olduğu için bunların çıkarılması lazım. Çıkarılması da dediğim gibi geçmişte bunları genelde hani kürtaj gibi yollarla çıkarılıyordu da ancak şimdi histeroskopi cihazı olduğu için ve histeroskopi yapacak yeterli kadar eğitimli uzmanlarımız olduğu için bunları histeroskopiyle çok kolay çıkarıyoruz. Başka bir konu daha, bazılarda tamam bu fazla adet kanaması var. Bu fazla adet kanamasından dolayı gitmiş ve kürtaj yapılmış. Kürtaj derken gebelik kürtajı değil, fazla adet kanaması için endometriyumdan örnekleme, o kürtaj alınmış ve patoloji sonucuna patolojiye göndermiş. Patolojide sonuç bize polip var diyor. Polip çıkmış. Bunlarda şimdi kürtajla alınan polipler, bir polipin bir kısmı alınmış olabilir. Çünkü kürtajda biz körlemesine bir özel bir alet var. Küret aleti. İçeriye, rahim içerisine giriyoruz ve orayı kazıyıp temizlemeye çalışıyoruz. Sağa sola, arkaya, üste, sağa sola, öyle arkaya. Ama bunlar öyle çok da böyle tam böyle dört dört duvar değil. Bunlar özellikle tüpe doğru yavaş yavaş genişliyor rahim içerisi. Dolayısıyla bizim bu yaptığımız bu kürtaj aleti her yeri o rahim içerisinin tüm alanların örnekleme yapmamış olabilir. Bazı kısımları almamış olabilir. O polipe dokunduğu yer neredeyse polipin bir kısmını çıkarmış olabilir veya başka polipler de olmuş olabilir. Onlara hiç dokunmamış olabilir bile. O yüzden normal kürtaj sonrası patoloji sonucu polip var derse ve ultrasonda kalınlık veya polip şüphesi hala devam ediyor ise veya kanamanın fazla kanaması, kadının kanama şikayetleri devam ediyor ise, pek fazla bir değişiklik olmadıysa, kürtajdan önce de kanama fazlaydı, kürtajdan sonra da hala kanama fazla ise bunları tamam doğum kontrol hapları veya diğer hormon ilaçlar verilebilir, biraz sakinleştirebilir veya hatta bazıları hormonlu spiral takılabilir. Ancak bir kere polip söylendiyse bu işlemden önce, doğum kontrol hapı vermeden önce veya hormonlu spiral takmadan önce yine histeroskopiyle, bu kameralı aletle rahim içerisine bakmak lazım. Başka polipler varsa veya alınan polipin bir kısmı kaldıysa iyice temizlemek lazım. İyice temizledikten sonra çoğu zamanlar bunlara o kadar uzun süre hormonlu ilaç kullanma, çünkü biliyoruz o kadar yan etkileri var, gerek kalmaz. Veya hormonlu spiral takmaya da gerek kalmaz. Dolayısıyla fazla adet kanaması olan ve kürtajda polip bulunan veya hatta bazı zamanlar kürtajda polip bile söylemiyor. Normal endometriyum diyor, normal bulgular diyor. Ancak hastanın kanaması devam ediyor.
Bunda da yine polip olabilir. Çünkü dediğim gibi o küretaj yaptığımız alet o dokunduğu yerlerden almış oluyor. Görmediğimiz için, körlemesine yaptığımız için bir köşede polip olmuş olabilir ve kalmış olabilir. Dolayısıyla fazla adet kanaması olan hastalarda veya ara adet kanamaları olan hastada tedaviden önce ve hatta ilk başta normal küretaj yerine histeroskopiyle bakılmakta fayda var. Hem iki iş yapılmamış oluyor, hem daha net görmüş oluyoruz, her yeri görmüş oluyoruz. Ne varsa tamamen temizlemiş oluyoruz ve hastayı da bu sorundan kurtarmış oluyoruz. Bugünkü konumuz poliple bu kadar. Fazla, evet,
Bir sorumuz vardı hocam. 7,5 aydır doğum yapmış, 7,5 ay olmuş. Ama genital bölgede kaşıntısı olmaktaymış. Önereceğiniz bir ilaç var mı diyor.
7,5 aydır doğum yapmış.
Evet, yani 7,5 ay önce doğum yapmış.
Yani tamam, 7,5 ay önce doğum yapmış.
Genital bölgede kaşıntı var.
Bu artık lohusa sayılmaz. Lohusa ilk 40 gün 2 ay içerisinde lohusa sayılır. Doğumla çok alakası yok bunun. Bu normal bir genital bölgede bir iltihap oluşmuş. Kaşıntı olduğu için çoğu zamanlar bunlar mantar oluyor. Fungal vajinit ve vulvovajinit dediğimiz veya halk içerisinde mantar dediğimiz. Ama kaşıntının başka sebepleri de olabilir. Bazı zamanlar alerji de olabilir, bazı zamanlar cilt hastalıkları olabilir, bazı zamanlar bu dış genital bölgede Allah korusun farklı ve hatta kötüye giden bu şeyler de, lezyonlar da olabilir. Ama genelde büyük bir ihtimalle anlattığınıza göre bu bir mantar enfeksiyonudur. Kaşıntıyla beraber genelde mantarda kızarıklık da olabilir. Bunlara mantar ilaçları var. Dış kısımda sürülebilir. Zalain kremi var mesela. Bunu sürebilirsiniz. Veya kısa süreliğine, uzun süre olmamak şartıyla kısa süreliğine Travazol kremi sürülebilir. Kısa süreli dediğimizde en fazla 5-6 gün sürebilirsiniz. Fazla gerek yok. Fazlasıyla devam ederse 5-6 gün Zalain krem veya Travazol krem sürdünüz ve bu kaşıntı hala devam etti. O zaman illa bir kadın doğum muayenesi yapılması lazım. Bir jinekoloji muayenesi yapılması lazım. Gerçekten mantar mıydı yoksa o diğer başka şeyler bir kısmını anlattım onlardan mı? Bir de kaşıntı dışarıda yaptığında haznede de mantar oluşmuş olabilir. Dolayısıyla buna fitil de kullanması gerekebilir büyük bir ihtimalle. Mantar için mantar fitilleri var. Yine Zalain'in fitilini kullanabilirsiniz. Ancak bunları dediğim gibi önce bir muayene yapılırsa ve muayene sonucuna göre ilaç verilirse tabii ki daha da dikkatli, daha da bilimsel olur.
Başka sorumuz yok herhalde.
Başka sorumuz da yok.
Teşekkür ederim.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki görüşmek dileğiyle.